Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine konuşacağız. Luna'da önemli gelişmeler var. Yakım için, oylama için önemli bir çağrı bulunuyor. Bunları aktarmaya çalışacağım sizlere. Ayrıca Terra kurucularından birkaç kişi Binance CEO'su CZ'ye Twitter'dan cevap olarak birkaç tweet'i var. Bunlara bakacağız. Kripto piyasasındaki önemli gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Anlatacaklarımın hiçbiri de yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. İlk olarak Binance borsasına gidelim ve piyasaya genel bir bakış yapalım arkadaşlar. Güne pozitif başlandığımız pek söylenmez. Ufak negatiflikler olsa da yine güne negatif başlandığımız doğru bir gerçek arkadaşlar. Doge kısmında, Shiba kısmının haricinde önemli bir pozitif etki yok diyebiliriz. Şöyle Binance borsasından Luna Classic'e bakacak olursak da Luna Classic'in yatay kanalda ilerlediğini görüyoruz arkadaşlar. Yatay kanalda uzun bir süredir 4.09 ile 3.01 değerleri arasında yatay kanalda devam ediyor. Bu bizim için çok önemli arkadaşlar ki neden diye sorarsanız size de daha önceki videolarda da özellikle belirttiğim gibi yatay kanalda ilerleyen bir coin'in ben ekstra bir düşüş yaşayacağını düşünmüyorum. Gerek yakımlar olsun, gerek Terra kısmının, Luna kısmının gündemde olması olsun arkadaşlar. Ben Luna kısmının pozitif etkiyle bir pumplanma yaşayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki bunun ne zaman, ne kadar süreyle olur, bunun net bir şey söyleyemem tabii ki. İlerleyen günlerde hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bitcoin'de de şöyle bakacak olursak 24.500 bandından yavaş bir düşüş gerçekleştirdi gece saatlerinde ve şu an yatay kanalda ilerliyor. Tabii ki güzel artışlar gördük. 20.000'den 24.000'e kadar bir artış gördük Bitcoin'de de. İlerleyen günlerde de bu artışların söz konusu olacağını bekliyorum. Tabii ki özellikle yakım oylamasından sonra ne yönde ilerleyecek hep birlikte göreceğiz. Ayrıca sizin için birkaç haber daha var. Bunları aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Orion Money Türkiye'nin en büyük Luna Classic topluluğu arkadaşlar. Yaklaşık topluluğun %14, %15'lik bir kesimini oluşturuyor. Ve tabii ki gördüğünüz gibi Luna Classic alım satım komisyonları var %1,2'lik. Bu çok büyük etkisi var bu oylamada Orion Money'nin. Çünkü yüksek miktarda kişiye sahip olduğu için evet mi hayır mı vereceği bizim için çok önemli. Topluluğun yönlendirmesi için çok önemli bir hamle ve çoğu kişinin evet oyu vermesi için Orion Money'e çağrıda bulunduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ayrıca Terra kurucularından Will Chain'in Binance CEO'su CZ'ye verdiği yanıt var arkadaşlar. Burn LUNC yazmış. Yani Luna Classic yakımı yazmış. Luna Classic yakımı için çağrıda bulunmuş. Tabii ki özellikle yakımın onaylanmasından sonra Terra zincirinde gerçekleşirse OKX gibi, CoinIn gibi, zaten CoinIn yapıyor. Binance gibi büyük borsalarda da yakımların olması bizim için Luna Classic fiyatlarının, Luna fiyatlarının artışına sebep olacak ve bu da bizim istediğimiz bir şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Hepimizin temennisi bunu bekliyoruz. Ayrıca kripto piyasasında bir önemli haber daha var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi New York Belediye Başkanı Eric Adams'ın ABD'nin resesyonda olduğunu, Wall Street'in çöktüğünü söyledi arkadaşlar. Bu da ABD ekonomisinin ne kadar zor bir süreçten geçtiğini, genel dünya ekonomisinin zor bir süreçten geçtiğini ve ayı piyasasının içinde bulunduğumuz için de Bunların normal olduğunu, fiyat düşüklerinin normal olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki boğa sezonunun beklentisiyle bu fiyatların artışacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Bu videoda aktaracaklarım bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.